Şimdi alt noktadan kraliçeyi attım. Burada kraliçe akıllılığını konuşturuyor gördüğünüz gibi. Elektrotitan buradayken duvara vuruyor.
Ya geç, nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Yeni bir videodan herkese merhabalar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda gördüğünüz üzere Türkiye birincisiyiz. Klan olarak şu an Türkiye'de e, sıralama olarak birinci sıraya yerleştik ve uzun süredir birinci sıradayız şu anda. Evet, bu videoda ne yapacağım? Sizlere klan, e, klanımızdan bazı arkadaşlarımızın yaptığı saldırıları izleteceğim. Birkaç tane de kendi yapmış olduğum saldırıları izletmeyi planlıyorum. Ee, savaşlara geçmeden önce sizlerden ricam like atıp e, abone olmayı unutmayınız. Kanalımız gitgide gelişiyor ve e, yükselişte diyelim ve abone olmayı unutmayınız bu manada diyelim. Evet, yavaştan hemen savaşlara geçiyoruz bakalım. Öncelikle bir klana bakacak olursak gördüğünüz gibi e, birçok e, oyuncu mevcut yüksek kupada. Ee, onun haricinde ben kaç kupadayım bir bakacak olursak şu an beş bin beş yüz dolayında bir kupaya sahibim. Tabi birkaç tane savunma yemiş e, yemiş durumdayım. üç tane savunma yedim. Daha saldırı yapmadığım için düşmüş biraz kupamız, her neyse. Şimdi uzatmadan bir e, klanımızdaki arkadaşlarımızdan Abid Hüseyin, e, Hüseyin'in atmış olduğu üç yıldızı izleyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi e, dünyanın en iyi oyuncularından olan Navi Stars, yani e, Queen Walkers, geçen senenin şampiyon klanı Queen Walkers'ın en önemli oyuncularından Stars'ın köyüne yapmış olduğu üç yıldız, atmış olduğu üç yıldızı bir izleteceğim sizlere. Şimdi Stars'ın üzerine bakacak olursak bu şekilde bir e, box base denilen bir düzeni mevcut. Ee, burada görünmezlik kulesi var. Bu arada çizmek isteyen olursa şöyle bir şey yapayım. Ee, çizmek isteyen olursa S S deyip çizebilir düzeni, haberiniz olsun. Ee, çizmek isteyen, kullanmak isteyen olursa çizebilir diyelim. Neyse. Şimdi bir saldırıya geçecek olursak saldırıya şöyle bir saralım bakalım arkadaşımız ne yapmış bu manada. Evet, saat altı noktasından e, iki tane ejder ve aşağı noktadan ejderleri atarak başladığını görüyoruz. Bu arada ordusunu söylemeyi unuttum. Ordusun, ordusu ise süper okçulu bir e, ejder ejder binci saldırısı görüyoruz arkadaşımızdan. Yapmasını e, bilene, yapana gayet güçlü bir ordu bu arada Efsane Ligi'nde. İyi sıralama kasılıyor bu ordu ile de. Şimdi Zeppelin'i de bu noktadan bıraktı. Şurada bir tane buz büyüsü kullanacaktır. Dediğim anda kullandı Zeppelin'e. E, ordusu gayet güçlü ilerliyor. Burada indirecektir Zeppelin'i. Arada aynen öyle orada indirdiğini görüyoruz. Sonrasında öfke ve görünmezlikler ile orada e, süper okçuları klonluyor.
Sonrasında ise ordu ise buradan e, orta noktadaki Kaya Saçar ve Cehennem Kulelerini alıyor ve süper okçular ise belediye binasını indirme, e, indirimini gerçekleştiriyor. Son görünmezlik ile birlikte belediye binası iniyor mu? İnmiyor gibi. Evet, belediye binasını indirememiş. İndirememiş. Koruyucu vuruyor. Koruyucu döneklik yaptı yine. <laughs> Belediyeyi almadı. Ee, kahramanlar ile belediyeyi indirdi galiba ve buradan nasıl üç yıldız olmuş ve kahraman e, şu Royal Şampiyon sayesinde kalkanını fırlatıp direkt belediyeyi kestiğini görüyoruz ama Royal Şampiyonu biraz feda etmiş durumda bu noktada. Zehirin içinde biraz e, sıkıntı yaşamış. Belediye binası inse çok daha rahat bir üç yıldız alacakmış açıkçası. Bakalım şimdi nasıl üç yıldıza çevirmiş. Kralın özelliği ve kraliçenin özelliği var. Ayrıyetten bir tane bebek ejder ve iki tane de roket balonu elinde mevcut arkadaşımızın. İki tane roket balonu şu, şu noktadan atıyor ve bebek ejder ile de bir koridor daraltması sağlayıp kral ve kraliçeyi bu bölmeye, Kaya Saçar'ın olduğu bölmeye e, sokmaya çalışmış açıkçası ve başarılı da olmuş. Kralın özelliğini basıyor ve bir tane duvar kırıcı ile Cehennem Kulesi'nin orayı gerçekten orduyu çok iyi yönettiğini görebiliyoruz arkadaşımızın. Bir tane kırıcı ile buradaki duvarı kırarak kraliçenin ulaşmasını sağlıyor. Ee, burada bir tane X Y kalmış ve krala kilitlenmesi onun için bayağı büyük bir şans olmuş. Kraliçeye kilitlense sıkıntı yaratabilirdi. Evet, kral ee, ölüyor bunu bu manada. Şimdi kraliçedeyiz. Kraliçe köyü üç yıldız olmasını sağlamış ve gerçekten e, mili miline mili miline bir üç yıldızı almış arkadaşımız. Şöyle iki x yapalım. En son kraliçenin e, özelliğiyle birlikte Cehennem Kulesi'ni de temizliyor ve üç yıldızı alıyor. Biraz sıkıntılı bir savaş olmuş ama ve lakin üç yıldızı aldığını görüyoruz. Kendisini tebrik edelim. Başarılar. Evet, şimdi gelelim benim saldırılarıma. Benim saldırılarımdan da birkaç tane size savaş izleteceğim. Bakalım ilk savaşa geçelim benim saldırımdan. Şimdi şu savaşa bir bakalım arkadaşlar. Bu savaşta hepinizin bildiği efsanelikte sık açan bir e, düzen mevcut. Bu düzene e, neler yapmışız bir in, e, izleyelim bakalım. Bu arada rakip de geçen sezonu global e, çapta tamamlayan, e, global çapta kapatan bir arkadaş rakip. O manada bir bilgilendirme yapalım. Bu düzen demek ki global çapta, global ilk binde iş yapan bir düzenmiş hala. Şimdi saat altı noktasından balonlar ile koruyucuyu yollayıp Zeppelin'le bir e, giriş sağladım. Burada koruyucunun özelliğini kullanıp şu noktaya Zeppelin'i indirmeye çalıştım.
Burada bir tane püskürtücü üflediğini görüyoruz ama şöyle indirdim. Burada ilk etapta belediye binasını kapatıyorum. Kaya saçarın alımını sağlıyoruz. Sonra tekrar belediye binasını kapattım. Ee, Cehennem Kulesi'ni de aldıktan sonra şöyle belediye binasına dönüyor büyücüler. Başka görünmez büyüsü kullanmıyorum. Büyücüler öldü zaten. Ee, evet, kral da orada yardımını attım kraliçenin, biraz aklını çalıştırsın diye. Sonrasında şuradan yürüyüşüme başladım. Kahramanlar yürüyüşüne. Burada bir tane büyücü ile koridoru kesiyorum. Ee, kral ve kraliçe tekli cehennemin olduğu bölmeye doğru usul usul ilerlemiş oluyor. Bir tane buz büyüsü kullanacağım burada tekli cehenneme. Ardından kralın özelliğinde şöyle yapıştırdım gitti. Royal Champion'la desteği atıp hemen tazı balona geçiyorum bu noktadan. Evet, merkez dediğim gibi öfke kulesi olduğundan merkezde de bayağı sıkıntılı. Ee, çoklu cehennem, kaya saçar ve kraliçe öfkeleniyor o noktada. O yüzden buz büyülerimizi, hız büyüsünü e, verimi e, elde edecek şekilde kullandıktan sonra rahat bir üç yıldız çıkarmayı başardık. Arka tarafta monolitin olduğunu görüyoruz. Onun içinde bir tane buza büyüsü atmış oldum o noktada. Burada adam şuraya kasırgayı koymuş, akıllılık etmiş gerçekten. E, çünkü genelde Zeppelin'i oradan atıyorlar. Ama biz Zeppelin'i oradan atmadığımız için sıkıntı yaratmadı diyelim. Ve böylelikle üç yıldızı almış oluyorum. Bu düzenden, bu köyden zehir büyümüz ise artmış oluyor. Onu da kullanmadık. Evet, bu savaşta böyleydi canlar. Bu videoluk bu kadar diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Ee, ve hoşça kalın. Ee, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.